Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere YouTube sinematik ışıkları, YouTube sinematik modu nasıl açılır, nedir bundan bahsedeceğim. Aslına bakarsanız bu bilgisayarda çok da fark edebildiğimiz bir şey değil. Ama kendi videolarımdan birisi üzerinden göstereceğim. Bunlar eski videolarımdan bir tane. Hatta TechMan'in videolarımdan bir tanesiyle göstereyim. Niye kendi kanalımdan bir tanesiyle gösteriyorum? Hemen buradan TechMan'i bulduk. Bakın TechMan kanalımız. Buraya geldik. Bakın bu yine benim yaptığım videolardan bir tanesi. Şu an durdurdum. Bir dakika, daha renkli bir yeri var mı videonun?
Gibi
Oradan daha rahat anlarız. Yok gibi, fark etmez. Ee, bakın buraya geldik. Şimdi ayarlar kısmına tıkladığımızda hop.
değil. Kulaklığımda değil mesela şu anda. Kulaklığımı algılamıyor.
Bir dakika. Videoyu durdurdum, tamam. Ayarlar kısmına tıkladığımızda bakın sinematik ışıklandırma diye bir kısım var. Açıp kapattığımda videonun etrafında fark ederseniz şöyle bir renk değişimi oluyor. Bakın bu sinematik ışıklandırma ile alakalı. Böyle sinematik bir alanda etrafa yanan ışıkları falan daha iyi anlamamız ve daha güzel bir görüntü olması için. Bakın buradaki tıkladığımız şey de, yani T ile aslında açıp kapatabildiğimiz şey de sinematik modu. Bunlar sinematik ekranlarda izlemek için veyahut da daha sinematik bir hava almak için izlerken kullanabileceğimiz özellikler. Bakın burada bir şey değişmiyor çünkü o büyük ekran bizim klasik ekranımız. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.